Aman Tanrım kanalımıza hoş geldiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayınız. İyi seyirler.
İyilik dizisi Medyapım imzalı ilk bölümü yirmi dokuz Nisan iki bin yirmi iki tarihinde yayınlanan, yönetmenliğini Murat Öztürk'ün üstlendiği, başrollerini Hatice Şendil, İsmail Demirci ve Sera Kutlubey'in paylaştığı dram türündeki Türk televizyon dizisidir. Biz de dizideki oyuncuların eski hallerini sizler için araştırdık. Siz de dizideki en sevdiğiniz karakteri yorum kısmına yazmayı unutmayın. İyi seyirler. Erdem Akakçe, on üç Aralık bin dokuz yüz yetmiş beş yılında Konya'da doğmuştur. Şu anda kırk altı yaşındadır. Türk tiyatro ve sinema oyuncusudur. Bilkent Üniversitesi Müzik ve Sahne Sanatları Fakültesi tiyatro bölümünü bitirmiştir. İlk kez iki bin iki yılında Biz Size Aşık Olduk dizisinde oynamıştır. Bunun dışında Çıplak Gerçek, Beni Böyle Sev, Babam ve Ailesi, Çoban Yıldızı, Tehlikeli Karım, Vuslat, Uyanış Büyük Selçuklu, Menajerimi Ara, Aşk Yakar, Kış Masalı, Ateşe Yürümek, Elde Var Hayat, Nar, Ya Sonra, Zincir Bozan, Bizim İçin Şampiyon, İnsanlar İkiye Ayrılır gibi yapımlarda da oynamıştır. Oynamış olduğu Fay adlı filmiyle Afife Jale ödüllerini kazanmıştır. Kendisi şu anda İyilik dizisinin kadrosunda yer almaktadır. Özgür Çevik, yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz seksen bir yılında Ankara'da doğmuştur. Şu anda kırk yaşındadır. İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Felsefe bölümünü bitirmiş, daha sonra müziğe yönelmiştir. İlk kez iki bin dört yılında Akademi Türkiye yarışması ile tanınmıştır. iki bin dört iki bin yedi yılları arasında Kanal D'de yayınlanan Yabancı Damat adlı dizide Niko karakterini canlandırmış, bu karakterle ünlenmiştir. Ardından Avrupa Yakası'nda yüz ellinci bölümde konuk oyuncu olarak katılmıştır. Kavak Yelleri dizisinde konuk oyuncu olarak kendi ismiyle oynamıştır. Show T V'de Gece Sesleri adlı dizide başrolü canlandırmıştır ve ardından Balkan Düğünü'nde oynamıştır. A T V'de yayınlanan Kırgın Çiçekler adlı dizide Toprak rolüyle başrolde oynamıştır. Bunların dışında Vali, Balkan Düğünü, Sensiz Yaşayamam, Leyla ile Mecnun, Evlerden Biri, Şubat, Ben de Özledim, Saklı Kalan gibi yapımlarda da oynamıştır. Sera Kutlubey, yirmi dört Ekim bin dokuz yüz doksan yedi yılında İstanbul'da doğmuştur. Eğitimini Haliç Üniversitesi Tiyatro bölümünde tamamlamıştır. İlk oyunculuk deneyimini iki bin on altı yılında oynadığı Kehribar dizisiyle yaşamış, ardından Babam ve Ailesi dizisinde oynamıştır. iki bin on sekiz iki bin on dokuz yılları arasında Kanal D'de yayınlanan Zalim İstanbul dizisinde oynadığı Cemre karakteriyle büyük beğeni toplamıştır. Ardından iki bin yirmi yılında Hercai dizisinde Azra karakterine hayat vermiştir. iki bin on yedi yılında İsimsizler dizisinde oynamış, bu dizide Seher karakterini canlandırmıştır. Şu anda ise İyilik dizisinde Damla'ya hayat vermektedir. Ayrıca kendisi iki bin yirmi yılında Altın Zirve Kariyer Ödülleri'nde yılın en iyi kadın oyuncusu ödülünü kazanmıştır.
İsmail Demirci on üç Kasım bin dokuz yüz seksen dört yılında Ankara'da doğmuştur. Şu anda otuz yedi yaşındadır. Türk sinema ve televizyon oyuncusudur. iki bin dokuz yılında Anadolu Üniversitesi Devlet Konservatuvarı tiyatro bölümünü bitirmiştir. Sinema ve dizi filmlerde oynamaya başlamıştır. Kurtlar Vadisi Pusu'da Erkan karakteriyle tanınmıştır. iki bin on dokuz ve iki bin yirmi bir yılları arasında Show T V'de yayınlanan Kuzey Yıldızı İlk Aşk dizisinde Kuzey Mollaoğlu karakterini canlandırmış, bu karakterle ünlenmiştir. Bunun dışında Yalancılar ve Mumları, Çarpışma, Mehmet Bir Cihan Fatihi, Babamın Günahları, Babaların Babası, Muhteşem Yüzyıl Kösem, Fabrika Kızı, Serçe Sarayı, Tut Sözünü, Reaksiyon, Ben Onu Çok Sevdim, Mor Menekşeler, Anneler ve Kızları, Sessiz Gece, Türkan, İki Aile, İrfan gibi yapımlarda da oynamıştır. Kendisi gibi oyuncu olan Hande Soral'la evlidir. Çiçek Acar, on altı Kasım bin dokuz yüz seksen bir tarihinde İzmir'de dünyaya gelmiştir. Müjdat Gezen Sanat Merkezi'nde oyunculuk üzerine eğitim almıştır. İlk oyunculuk deneyimini iki bin altı yılında yirmi dokuz otuz adlı diziyle gerçekleştirmiştir. Daha sonra Gece Gündüz, Ayrılık, Dehşetin Tanıkları, Başka Semtin Çocukları ve yetmiş ikinci Koğuş gibi projelerde yer almıştır. iki bin on yedi yılında Cennetin Gözyaşları dizisinde Nilgün, iki bin on sekiz yılında Beya Balina filminde, iki bin on dokuz yılında ise Sevgili Geçmiş dizisinde Gülistan'ı canlandırmıştır. Şu anda ise İyilik dizisinin kadrosunda yer almaktadır. Sefa Tantoğlu dokuz Temmuz bin dokuz yüz seksen üç yılında Amasya'da doğmuştur. Şu anda otuz sekiz yaşındadır. Tiyatro, dizi ve sinema oyuncusudur. iki bin sekiz yılında Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi Devlet Konservatuvarı tiyatro bölümünü bitirmiştir. iki bin on iki yılında Kanal D'de yayınlanan Akasya Durağı adlı dizide canlandırdığı Güven karakteriyle geniş kitlelerce tanınmıştır. Bunun dışında Bizim Okul, Cümbür Cemaat Aile, Halil İbrahim Sofrası, Bu Kalp Seni Unutur Mu, Prensesin Uykusu, Manda Yuvası gibi yapımlarda da oynamıştır. Hatice Şendil iki Ağustos bin dokuz yüz seksen üç yılında İstanbul'da doğmuştur. Kendisi şu anda otuz sekiz yaşındadır. Üniversite eğitimini işletme üzerine almıştır. iki bin bir yılında yapılan Miss Turkey yarışmasına katılmış ve üçüncü olmuştur. Ardından katıldığı Avrupa Güzellik Yarışması'nda dördüncü olmuştur. iki bin sekiz iki bin on yılları arasında Kurtlar Vadisi Pusu dizisinde Ebru Alemdar rolünü oynamıştır. iki bin on iki bin on bir yılları arasında yayınlanan Kara Dağlar dizisinde Erdal Özyağcılar, İbrahim Çelikkol gibi isimlerle oynamış, bu dizide Gülhayat karakterini canlandırmıştır. iki bin on iki iki bin on dört yılları arasında yayınlanan başrolünü oynadığı Dila Hanım adlı dizide Erkan Petekkaya, Mahir Günşiray, Necip Memilli ve Yonca Cevher ile birlikte oynamıştır.
iki bin on dört iki bin on beş yılları arasında ise Kaderimin Yazıldığı Gün adlı dizide Özcan Deniz'le birlikte oynamıştır. Bunların dışında Hayat Öpücüğü, Uyanış Büyük Selçuklu, Yüksek Sosyete, Dila Hanım, Geniş Aile gibi yapımlarda da oynamıştır. Kendisi gibi oyuncu olan Burak Sağyaşar'la evlidir. Perihan Savaş, on dört Haziran bin dokuz yüz elli yedi yılında İstanbul'da doğmuştur. Kendisi şu anda altmış dört yaşındadır. Oyuncu, ses sanatçısı, aynı zamanda sunucudur. yüz yirmi civarında filmde oynamış, bir dönem şarkıcılık yapmıştır. Özellikle Kemal Sunal'la birlikte oynadığı filmler çok sevilmiştir. Günümüzde ise El Kızı, Menajerimi Ara, Çukur, Girdap, Bedel, Osmanlı'da Derin Devlet, Sırat, Leyla ile Mecnun, Yaprak Dökümü, Gazi, Kırmızı Işık, Eksik Etek, Şarkılar Susmasın, Yanık Koza, Büyük Buluşma gibi yapımlarda da oynamıştır. Yeşilçam'da ise İki Kızgın Adam, İntihar, Bitirimler Sınıfı, Çapkın Kızlar, Esir Hayat, Dertler Benim Olsun, Sezercik Küçük Mücahit, Gülerken Ağlayanlar, Çaresizler, Nefret, Bebek Yüzlü, Yedi Evlat İki Damat, Malkoçoğlu gibi yapımlarda oynamıştır. Kendisi şu anda ise İyilik dizisinde Şahika karakterine hayat vermektedir. Dizideki en sevdiğiniz karakteri yorum kısmına yazmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz. Bu tarz içeriklerin daha çok gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.